MasterChef İlhan'ın Türkiye'yi ağlatan duası bakın ne? MasterChef tarihinde bir ilk. Herkesi duygulandıran o dua. Bakın İlhan giderken neler söyledi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen isim maalesef ki İlhan oldu. Arkadaşım sence İlhan bu hafta elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'e devam mı etmeliydi? Ve sence bu hafta kim elenmeyi hak etti? Düşünceni yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi İlhan'ın gidişi gerçekten çok duygusal oldu. Çünkü şefler onu çok fazla seviyordu. Çok yakın arkadaşları Furkan, Ayla ve Sümeyye gibi isimlerle de duygusal vedalaştıktan sonra İlhan'ın söylediği bazı şeyler oldukça fazla dikkat çekti. Bunlardan birisi ise İlhan çok olgun bir şekilde zaten elenmeyi bekliyordum. Tatlılar konusunda maalesef ki yeterli değilim. Bu da benim sonum oldu. Fakat şefim bu gerçekten inanır mısınız önemli değil. Önemli olan sizlerle tanışmaktı. Sizin gibi şeflerle, abilerle birlikte olabilmekti. Allah bu mutluluğumuzu daim etsin. Gibisinden yaptığı sözlerle gerçekten İlhan bu sezondaki elenen isimlerde en fazla kalpleri fetheden yarışmacılardan birisi oldu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sen İlhan'ı destekliyor muydun? Düşüncelerini yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.